Burada.
Evet, doğru. Ben son olarak bu faşizm suçlamasına geleceğim. Sonra da istersen 6. makaleye geçeriz. Sen de onun başını anlatırsın. Burada şey de çok enteresan. Şimdi az önceki makalede bahsettik. İşte solun bu çok tanımlamalara önem vermesi, işte doğru konuşmaya çalışması, kimseyi kırmadan herkesi sahiplenerek konuşmaya çalışması. Tamam, bu müthiş bir efor ve yapılması gerekiyor. Çünkü evet, aslında dilde başlıyor bazı şeyler, kabul ediyorum. Ki bunun tabii sonra cılkı da çıkıyor, onu da söyleyeyim, onu her programda söylüyorum. Çünkü hiç konuşturmamaya gidiyor. Ya da insanın, yani mesela yanlışlıkla insanoğlu dediğinizde bir programda anında hani vay insanoğlu ama kadınlar tamam evet doğru alışılagelmiş bir şey zaten düzeltirsiniz ama hani o insanoğlu dediğiniz diye bu sizi seksist yapmaz. Ama bugün bir de böyle bir özellikle Amerika kıtasında böyle bir yaklaşım da var konuşturmayan. O yüzden de onu söylemiştim. Parantezi kapayım. Fakat sol özellikle Amerika'da ve Batı'da çok var. Buna odaklanırken bir taraftan da faşist suçlamasını çok yapıyor. Ve bu inanılmaz paradoksal bir nokta. Bunu Mladen Dolar çok iyi altını çizmiş ve ben de fark ettim. Çünkü faşist diye birini suçladığınızda zaten bu mantığı, telkini ya da oturup konuşmayı engelleyen bir şey. Çünkü biri faşistse onunla oturup konuşmazsınız. Onunla oturup mantıklı bir çerçevede bir yere varmaya çalışmazsınız. Onu dışlarsınız, men edersiniz, ceza verirsiniz, kapatırsınız. Öyle değil mi? Dolayısıyla aslında duyguları çağrıştıran bir söylem. Dolayısıyla aslında bu açıdan bir taraftan bu kadar sol iletişime önem verip ki herkesi kapsamaya çalışıp buna çok önem verirken söyleme, öbür yanda yapılan şey faşist bile olsa, bunu da anlıyorum. Buna faşist dediğiniz zaman bütün iletişimin önünde kesiyorsunuz. Ben demiyorum ki faşistlik yapan veya da hakikaten hiçbir demokrasi saygısı olmayan birine gene de demokrat olun. Bunu söylemiyorum. Bu çok tartışılacak bir konu bu arada. Hani bu programın konusu değil ama yani bu söyleme gittiğiniz zaman zaten kendi kendine çelişmiş oluyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Zaten tam karşı tarafın istediği söylemi aslında söylemiş oluyorsunuz. Çünkü sağ popülizm istediği şey bu zaten. O dışlanmayı, o hakaret edilmişliği, o işte hakkımızı alıyorlar ve bir şeyleri böyle harelendirip ateşi böyle ortalığı velveleye ve kaosa verecek şeyi arıyor ve tam istilada siz ona faşist deyip onu men ettiğiniz zaman tam istediğini veriyorsunuz. Bu açmaza da düştüğünüz solun çok iyi anlatıyor. O açıdan benim çok hoşuma gitti bu solla ilgili içine düştüğü ikilemi anlatması açısından.